Merhabalar arkadaşlar. Coğrafya Dünyama hoş geldiniz. Bugünkü mini bilgi paylaşımımızda Türkiye'nin kırık dağları hakkında konuşacağız. Şimdi ülkemize, ülkemizde kırık dağları özellikle ülkemizin batısında, yani Ege bölgesinde ve Akdeniz bölgesinde, Hatay'da var. Bunları şimdi tek tek konuşalım. Ee, ülkemizin batısındaki yani Ege bölgesindeki kırık dağlar sırasıyla Kaz, Madra, Yunt, Boz Dağları, Aydın Dağları ve Menteşe Dağları. Hatay yöresinde bulunan ise Nur Dağları arkadaşlar. Nur Dağları'nın diğer ismi Avanoslar. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin kırık dağları Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe. Bunu hızlı hızlı söylersek daha çok aklımıza kalacaktır. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe ve Nur Dağları arkadaşlar. Diğer ismi Amanos Dağları. Arkadaşlar bu kırık dağlarının e, aralarında graben ovaları oluşur. Kırık dağları horstları oluşturur. E, kırık dağları arasında kalan ovalar ise grabenlerdir arkadaşlar. Bu graben ovaları arasında akan bazı akarsularımız var. Bunları da konuşalım. Madra ve Yunt dağları arasında akan Bakırçay, Yunt Boz Dağlar arasında Gediz, Boz Dağlar Aydın Dağları arasında Küçük Menderes, Aydın ve Menteşe Dağları arasında ise Büyük Menderes nehirleri akar. E, Hatay'da Amik Ovası'nda ise e, ülkemiz dışından kaynağını alan Asi Nehri Amik Ovası içerisinde, Amik Graben Ovası içerisinde akar ve Akdeniz'e dökülür arkadaşlar. Bugünkü mini bilgi paylaşımımız bu kadar. Sonraki bilgi paylaşımında görüşmek üzere. Hoşçakalın.